Sana teşekkürlerimi borç biliyorum.
Eyvallah. Ne yapıyorsun ya? Şey piletiyorsun herhalde.
Çapraz veriyorum hızarıma.
Sen yap bakayım bir ara nasıl yaptığını çekelim.
Abicim. Hızarıma çapraz veriyorum. Zaman zaman e, arşivden çok güzel bize köyümüzün bazı yaşlı insanlarını veya şeyleri, eskileri hatırlatıyorsun. Seyrediyoruz Facebook'ta. Allah razı olsun diyorum. Bu da bir hizmet.
İnşallah inşallah.
Allah razı olsun. Örneğin İsmet Doğan kardeşim Allah rahmet eylesin. Şey yaptı. Yoktum burada. Rahmeti Rahman'a kavuştum. Arkadaşım idi, çocukluk arkadaşım idi. Onu paylaştım. Yaylada bir armut, çocuklara armut verme meselesinde.
Çok var. Çok da ara ara paylaşıyorum ya.
Çok yani, yani. Sana çok teşekkür ediyorum güzel kardeşim. Allah razı olsun.
İnşallah.
Ömrün uzun olsun.
Kaç diş? İki diş mi bırakıyorsun arasında?
İlk verirken bir veriyorum, beş bırakıyorum. Sonra aynı gene üç bırakıyorum. Arada bir tane abi, eğdim.
Hep hep sola eğiyorsun. Sağ tarafa eğmiyor musun?
Bu sağ sol zaten.
He.
Bu sağ sol. İnce diş bu. Bir de şey var. Halit kardeşim. Ee, takma diş var. O tamamen üç santim, şey üç milim kalınlık var onda.
Hmm. Peki bilemesini bunu nasıl yapıyorsun?
Bilemesi şeysi var.
Buradan biliyorsun onu.
Şimdi şu görmüş olduğun takma diş.
He.
Onun arası üç santim.
He.
Bunun bilemesi ayrı, onun bilemesi ayrı. Onun için şimdi bunu çaprazladığımı bir daha piletmem lazım bunu. Çünkü şu anda metallan giriyorum ya.
He.
Şey olur. Bozulur, kesmez.
Peki ahşabın işlendiği yerde güzel bir koku oluyor. Şu anda o kokuyu da aldım. O mis mis gibi kokuyor ya.
Ah. Halit kardeşim burada işin en esprili noktası. Şimdi vatandaş kapıdaki ağacını kesip getiriyor, tamam mı?
Hı hı.
Çivi çakıyor ona. Affedersin ya köpek deli ya tavuk pinesi bir şey çakıyor.
Ha, biçerken.
Dibinden kesip getiriyor. Şu anda beş yüz lira şu hızar. Şu görmüş olduğun hızar bin üç yüz lira.
Hmm.
Şimdi vatandaşa desen ki ver bana elli lira ceryan parası veyahut hızar parası zoruna gider. <laughs> Biz mesela biraz evvel orada kestim.
Hmm.
Efendim.
Anla- anlaşılmıyor değil mi?
Sıkıntı ya.
Ağacın içinde kaldığı için anlaşılmıyor.
Ya o tabii ki anlaşılmıyor.
Hmm.
Şimdi bir gene bunda bir şeyler oluyor da onu takma olduğu için çok sert kırıyor onu böyle. Tarayıp indiriyor onu aşağı.
Abi sen bu işi önceden yapmazdın. Senin benim bildiğim bir motorun vardı. Eskiden e, abin sen köyün e, bir nevi motorla tahta biçen insanlaraydınız yani.
Evet abi.
Sonradan bu işi nasıl, nereden bu işe giriştin ya?
Şimdi güzel kardeşim.
Kimden öğrendin daha doğrusu bu işi?
Şimdi ben benim buna özel bir ustam yok.
Hı hı.
Ancak inşaat atölyelere kire çıka kire çıka bu işe zaten çocukluktan beri hevesliydim.
Hı hı.
Ee, rahmetli büyük ustalarla beraber çalıştık, ağaç yonduk,
O zaten vardı, onu biliyorum.
Motor şey biçtik. Derken e, bunu evet bunu şimdi rahmetli Hacı İsmail Aga Bahadır, Allah gani gani rahmet eylesin.
Kitap gibi tahta biçerdiniz motorla kuvan düzlerinde. He.
Şimdi ilk mesleğim demircilik. Rahmetli Hacı Muhammed Usta'yla çok çalıştım.
Öyle mi? Bak onu bilmiyordum.
Tabii. Şimdi adam diyor ki gel bana bir bel yap. Alacaksın. Beli sap yabanı arayacaksın. Doğan yabanı arayacaksın.
Hı hı.
Ben dedim ki ben bu işi yaparsam mesela örneğin Halit Özkurt kardeşim bir bel ısmarladıysa bunu benden alsın doğru tarlaya gitsin. Ne yaptım? Bel doğanı yapıyorum.
Hmm.
Yapacağım. Dedim alayım bir hızar. Aldım. Tabii onun şekli var.
Hı hı.
Ben onu şimdi tam son niyetine kadar yapamıyorum. Getiririm Hacı İsmail Aga'ya yapayım. O da beni seviyor. Ben de onu seviyorum. Allah razı olsun. Ee, yapıyor bana Doğan, para almıyor. Dedim Hacı abi ben bunu satıyorum. Sen para almıyorsun. Ben bu böyle olmaz. Aldık bu hızarı işte. Bir zaman orada durdum. Ondan sonra biriye biri bir şey dedi. Ya böyle bir şey olsa işte bir ağaç bölüyorduk falan filan derken hani eskiden misafirin yemeği yedik nerede yatacak demesi gibi. <laughs> şimdi, şimdi bunu buraya getirdik.
<laughs> Cidden.
E, bir ray koyalım, bir yol yapalım. Aldık başımıza bir atölyecilik işi. E, şükür Mevla'ya. E, örneğin bir de şu hizmeti görüyoruz. Bundan da mutluluk duyuyorum köyüm adına. Şimdi mezar tahtası satıyorum orada.
Hı hı.
Şimdi adam ilk akla gelen acaba mezar tahtasını nereden alırız? Şimdi bu burada hazır mı? Ben şimdi bu tahtayı bölgeye veriyorum.
Hmm.
Burada. Onun için e, ondan da ayrı bir mutluluk duyuyorum.
E tabi adam biliyor nerede ne var diye.
Tabii, tabii.
Aslında abi burada bak çok ihtiyaç var. Ee, bak sofra yap, sofra. Sen ahşap sofraya bak, ben tanıtayım onu var ya, çayır çayır satılır.
Onun ya...
Ben satacağım onları ama sen yeter ki yap.
Abi şöyle, şimdi e, şöyle. Şimdi insanlar ahşap işine biraz şu şeyden e, medefe, mobilya böyle tam son şekliyle çıkınca insanlar çok düzgün bir şeyler arıyorlar.
Tamam işte diyorum sana bak.
Şimdi e, burada bu tahtamızın çok, ormanlar çok seçildi, çok çok seçildi.
Hmm.
E, onun için düzgün tahta bulmak, ben de istiyorum ki yapmış.
Ya kü- kürgenden de olur, ben sana söyleyeyim ya.
Abi şimdi kürgen bizim bu ormanın kürgeninden sofra olmaz.
Ahşap olsun da.
Niye olmaz? Tazedir. Şimdi çok kart olması lazım ki hani o hareli harita çizgileri gibi çizgiler var ya kürgen ağacında.
Hmm. Hı hı.
Şöyle. Şimdi e, vatandaş onu da şey yapmayı bilmiyor mesela. Örneğin sofrasını yıkayıp ıslak bir şekilde güneşe bırakıyor onu. Güneşe bıraktığı zaman o ıslak ya.
Hmm.
Hemen orada mesela örneğin sen onu tutkallan yapıştırıyorsun.
Hı hı.
E, tutkal ıslanınca, kuruyunca açıyor, buruluyor. Onu bilmiyor vatandaş. Ben de şimdi yok neymiş onda yufka açam, açılmıyormuş.
Hmm.
Vernikli sofrada kayıyormuş.
Evet.
E, ben de diyorum ki bunu ıslatma, ıslatma.
Düzgün dursun. Ama sen ne kadar dersen de mesela ben yapıp verdiğim geri getiriyor. Abi ha bu top sofra açtı. E kardeşim ben sana dedim ki bunu yıkayıp da ıslatma, kapıya koyma. Bunu kuru bir bezle sil, koy oraya. Eskisi gibi şimdi çoluk çocuk lahana yemeğini sofraya dökmüyor artık.
Hani öyle olsa ya.
<laughs>
Senin bir şeyini dinledim ben birisinden, ismini vermeyeyim de bir e, Hızar Lamlipsi Pikme işim var abi rahmetli. <laughs> Hani ben anlatsana. <laughs> Daha doğrusu Erdoğan anlatıyor ne oradan dinliyorum. <laughs>
Şimdi Erdoğan zaten o benim malzemeleri paylaşır. Rahmet olsun canına. Hacı Abdullah Aga. Yani namı değer Çakıcı diyelim.
Hı hı.
Ben burayı ilk defa yaptım. O da şimdi mescidi yapacağız. Ee, lazım böyle bir ağaç bölümü şu bu. Bunu yeni koyuyoruz buraya. Üç ben, köşe bentler var şimdi. Koyduk. Üzerine tel çaktık şöyle. Bakayım var. Hani Yusuf değil bu habele bundan milim olmayacak. <laughs>
<laughs> Tam tam doğru olacak.
Tamam. Oradan teli şimdi rahmetliyle bir gördüm. Ağaca çaktım onu. Oradan gel bir buruşturdu, kurşun gibi geldi. <laughs> Ha, buraya girdi. Derim ki ya hacı bunu bu kadar kermenin anlamı ne? Ula diye, bana bak diye, bu deldir ha, oradan asılır. <laughs> Evet.
Ortadan değil mi? Tabii ha.
Onun için.
Aha.
Ondan sonra kızar tabii bir gece o tabii Erdoğan da biraz abarttı işi. Erdoğan biraz işi çok abarttı. Bir büktü, bir büktü, ben ondan sonra bir daha büktüm. Şimdi bunu tabii biraz şeyli olunca, şatafatlı olunca bunu Erdoğan aldı geçti. Bir de şeyde gülüyor beni Halid'im. Şimdi yaylada su kanalı değiştiriyorum. Malozun üstünden yolun altına alıyorum onu. Var tabii şeyler çalıştırdığımız arkadaşlar. İshak var şimdi bizle. Dedi ki ya Yusuf abi dedi, benim Orhan da askere gidecek. Akşama geleyim de Kur'ancık okurum işte. Ümmü ablam pastacık mastacık bir şeyler yapsın da ben de Kur'an okurum. Sesim güzeldi tabii. Şimdi o da yemek gidiyor ki birinin çantasından bir şey yiyeyim. Tabii anladım şimdi anafor olduğunu. Sesim güzeldi deyince dedim ha ki sen o tumun üstüne çık da iki ağız afkur bakayım sesin güzel midir? <laughs> Ya ben bunu buraya, bu kadar uzağa, bu kadar mal, pahalıya mal olur diye de şey yapmadım yani.
Ya o acayip süslü anlatıyor onları ya.
<laughs> Bazen eklenir, bazen ekleyirler, bazen şey yaparlar.
Abi en son gene anlattı.
Geçen burada ağaç biçiyorum, Yavuz Özkurt da burada. Şimdi bizim eski muhtar Tahsin burada kıble habele.
Hmm.
O tabii kendi evine göre yarın boğazına doğru kılar. Ben de dedim şey ayağına gir. Oğlum dedim. Ha o Rusya'ya doğru kılay dedim ki daha tahtadan tut da çevir onu abi. Şimdi baktım uşaklar paylaşıyorlar. <laughs> <laughs> Tazının şimdi kıble böyle Rusya doğru gel. Döndü kıble. <laughs> Dedim ya <laughs> iyi dedim şey yapmak lazım. Hareket etmek lazım. Bu millet hep magazinci oldu. Evet kardeş, nereden geliyorsun sen?
Şimdi bizim çocuktan geldim, orada verdim ona arabayı. Orada Yusuf abinin koyunların yanındaydım.
Direğin tepesindeyim o aşağıda.
Hmm.
Hoparlör tamiri yaparım. Bir yerden bağırdım. Ha ben böyle yere baktım, göremedim onu. Ben direkteyim şimdi. Ben ne yaparsın orada dedim. Dedi ki abi işte postanlık yaparım da işte şey olacak. Dedim ulan desene bana hıyarlık yaparım diye. <laughs>
Hey gidi hey.
Evet. Evet.
Burada tertibin de çok güzel Yusuf abi. O şey vinç sistemin de çok güzel burada, dikkatimi çekti.
Ya.
Yani böyle bedenen yorulacağın şekilde buraya yapmadın.
Şimdi ya e, Halit kardeşim, bu burası gerçekten böyle ama e şimdi bak teknoloji, motor.
Hı hı.
Şimdi şununla beraber şu tomruğu kaldırdın.
Onu diyorum da.
Alıp yürütüyorsun mesela.
Hı hı.
Çevirme hususunda olsun öyle. Artık bu e, teknoloji. Şimdi e, Halit'im adam orada şeyde kabinde oturuyor.
Hı hı.
Şurada. Şurada kabinde oturuyor. Şu tomruğa hiç el tutmuyor.
Hı hı.
Hiç ama. Bunu istediğin gibi böyle yani çok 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 acayip.
Tabii tabii ben internette bakıyorum onlara.
E biz de şimdi burada yöresel olarak hani amatör olarak şimdi en sıkıntı sıkıntı şu tomrukların soyulmaması.
Hmm.
Taş toprak biçiyorsun. Şimdi bu adam da ne diyor ki bu hızar şimdi her şeyi keser. Kesmiyor kardeşim. Adam şimdi bunu kes, çek, doğra, arabaya koy, getir dök. Ama şimdi sen bundan bir kabak aldın mı? İkinci kabak.
Zaten bir dişi bozulmuyorsa tahta da düzgün çıkmaz aynı.
Bu boz, bozulduktan sonra da olmuyor yani. Ondan sonra olur ki ya kardeşim şimdi bak şu e, ben İstanbul, İzmit gidiyorum, Adapazarı oralarda insanlar ağaçları öyle temizlettiriyor ki sorma.
Hmm.
Sorma. Yani bu bunu vatandaş bilemiyor. O zaten şimdi gelip orada bakıyor ki acaba doğru mu eğri mi? Ya kardeşim şunu sil. Bu kum, taş, toprak bunu sil. Bak adam gibi kessin bunu bu yüzden. Ben buna sadece hamallık yaparım. Bunu, şimdi bu sistem kesmesi lazım. Ama bozuldu mu? Şimdi sen banyoda tıraş olurken lavaboda yeni jileti sürt bedona, bir de yüzüne sürt bakayım kesecek mi? Kesmez.
Mümkün yok.
Mümkün değil.
Yusuf abi çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum kardeşim.
Çok mutlu oldum.